Havadan yük taşıma sistemleri, dronlar derken şu an DASAL'ın önündeyiz. DASAL, Altınay Grup şirketlerinden ve uzmanlığı drone sistemleri üzerine ama o bildiğimiz ufak FPV'lerden başlayıp büyük yükler taşıyabilen dronlar yavaş yavaş da envantere giriyor ama önce sizi tanıyalım, arkasından hem mevcut drone sistemlerini bir de yeni ürününüzü İDEF'te konuşalım.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Murat Koç, DASAL firmasının genel müdürü olarak görev yapıyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi insansız hava araçları konusunda faaliyet gösteriyoruz. Bizim uzmanlık alanımız çok rotorlu insansız hava araçları fakat bu anlamda çok geniş bir ürün ailemiz var. Kalkış ağırlığı 1 kilogramdan başlayıp 500 kilograma kadar artabilen çok çeşitli tipte ve farklı görevleri icra eden insansız hava araçları geliştiriyoruz.
Ve tabii ki envantere girmiş ilk ürününüz yukarıda da fuarda sergileniyor. Kaç kilo, herkesin merakı vardır ya, kaç kilogramlık yükü hangi irtifada taşıyorsunuz? Bu bence sorunun kilit tarafı.
Doğru, haklısınız. Aslında envantere girmiş çok sayıda ürünümüz var ama üzerinde şu an durduğumuz Puhu C75 ismini verdiğimiz bir kargo insansız hava aracımız var. Bu ürün yüksek irtifada, dağlık bölgelerde birlikler arası yük nakliyesi amacıyla geliştirilmiş bir ürün. Firmamızın öz kaynakları tarafından geliştirildi. Burada kilit konu aslında bu zor coğrafyalarda görevlerini icra edebiliyor olmak. Bizim genel tasarım konseptimizde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ağırlıklı operasyon bölgeleri olan dağlık arazilerde çalışmak var. Bu da düşük sıcaklıklarda, yüksek sıcaklıklarda, yüksek rüzgar koşullarında, irtifanın arttığı koşullarda görevini tam ve eksiksiz icra edebilmek.
Deniz seviyesinde uçmakla 2000 metrede irtifada hava yoğunluğu, sıcaklık, rüzgarlar dediğimiz zaman işin içine matematik giriyor. Hava araçlarını zorlamaya başlıyor.
Kesinlikle.
Bu ürünü testlerini yaptınız, envantere girdi ve burayla ilgili de bir ürünü artık bugün de lansmanını yaptınız, farklı bir aşamaya taşıdınız.
Doğru. Evet.
Yeni ürünü biraz konuşalım isterseniz.
Tabii ki çeşitlendirmekte her zaman fayda var ürünlerimizi. Şimdi bizim PU C75 ürünümüz az önce arz ettiğim gibi silahlı kuvvetlerimizin ihtiyaçları göz önüne alınarak geliştirildi. Bir operasyonel konsept etrafında. Tabii geliştirme süreçleri uzunca bir zaman alıyor. İster devlet projesi yapıyor olun, ister öz kaynaklarınızla geliştiriyor olun bu projeleri. Çünkü yoğun mühendislik gerektiren araçlar bunlar ve gerçek harp ortamında aslında kabul ve test süreçleri de devam eden ürünler. Bu da bizi özelleştiriyor. Aslında dünyadaki muadillerimize göre çok farklı bir noktaya geliyoruz. PU C75 ürünümüzü geliştirirken de birçok zorlukla karşılaştık. Az önce siz de altını çizdiniz. İklim koşulları, irtifa gibi konular görev icra ederken ciddi bir zorluk çıkartıyor. Bunun yanı sıra aslında bir diğer zorluk da elektronik harp.
Bunun üzerinde ciddi anlamda durmamız lazım. Zira ticari sınıfta çok fazla ürün var. Dünyada da tarım amaçlı vesaire kullanılan ürünler var. Fakat bu ürünlerin hiçbirisi gerçek harp ortamında görev icra etme kabiliyetine sahip değil. Çünkü bu bölgelerde yoğun anlamda bir karıştırma söz konusu oluyor. Hem aracın navigasyonunu hem haberleşmesini karıştırmaya çalışan sistemler konuşlu. Bu sistemler de aracın seyir sefer yapmasına engel oluyor. Şimdi bizim geliştirdiğimiz sistemlerin en önemli noktalarından birisi elektronik harpe karşı dayanıklılık. Hem spoofing dediğimiz konum aldatması hem de haberleşmeyi kesmeye karşı katmanlı önlemler söz konusu. Yazılım tarafında da elektronik tarafta da tüm sistemleri kendimiz geliştirdiğimiz için taktığımız sensörlerle beraber geliştirdiğimiz algoritmalarla sistemin yanıltılmaya çalıştığını ve bu koşullarda da nasıl hareket etmek gerektiğini öğretebildiğimiz akıllı sistemler söz konusu olduğundan görevleri tam ve eksiksiz icra edebiliyor. Bunu silahlı kuvvetlerimiz de kabul faaliyetleri esnasında çok ciddi olarak bize tırnak içerisinde dayatıyor ve çok da iyi yapıyorlar. Şimdi biz bu aracı geliştirirken az önce ifade ettiğim gibi bir operasyonel konsept etrafında geliştirdik. Bu C75 aracımızda sökülebilir, takılabilir bir batarya var. Sistemlerle beraber gelen şarj istasyonlarında modüler yapıdaki bataryalarımızı şarj edip daha sonra tek personel tarafından kapakları açılmak suretiyle sisteme entegre ediyoruz ve kısa bir sürede sistemi uçabilir hale getiriyoruz. Yeni aracımızda ise farklı bir konsept olarak sabit bataryaya geçtik. Bu sabit batarya da bize şu açıdan bir farklılık sağlıyor. Aracı standart elektrikli araç şarj istasyonlarında şarj edebilir hale geliyoruz.
Yani bir elektrik istasyonuna iniş yapıp şarj edip uçuş yapabiliyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu C75'in, Puhu C75'in testini gerçekleştirdiniz mi? Uçurdunuz mu?
PUC-75'in kabullerini yaptık ve envantere soktuk.
Pardon, yeni modelin
PUC-100 ile ilgili olarak da İDEF öncesi ilk uçuşumuzu yaptık. Yani bizim yeni göz bebeğimiz, uzun zamandır aslında üzerinde yoğun bir faaliyet gösteriyoruz. Bu araçla beraber gelen çeşitli farklılıklar söz konusu. Araç sabit bataryaya geçtiği için silüeti düştü. Ağırlığını azalttık. Mimari ile ilgili, sistem mimarisi ile ilgili daha önceden edindiğimiz tecrübelerle yenilikler getirdik. Ve aracın maksimum kalkış ağırlığını azaltırken operasyonel menzil yarıçapını ve faydalı yükünü de arttırmış olduk.
kaç kilogram oldu faydalı yük?
Şu an için deniz seviyesinde 130 kilograma kadar kaldırma kapasitemiz var ve 35 kilometreye kadar da menzil sağlayabiliyoruz. Yüksek irtifada, örneğin 2000 metrede 100 kilogram yükle aracın 14 kilometreye yükünü bırakıp geri gelmesini ya da 24-25 kilometrelere kadar gidip inmesini ve tekrar şarj edilip geri gelmesini sağlayabiliyoruz. Tabii gündelik hayatımızda biz düz coğrafyalarda yaşadığımız için bu mesafeler kısa geliyor olabilir ama dağlık bölgelerde bunun ne kadar uzun olduğunu ancak orayı gören ve yaşayan bilir. Ne kadar anlamlı olduğunu kesinlikle.
O şartları yaşayanlar çok önemli.
Şimdi özel kuvvetler, kara kuvvetleri dağ operasyonlarını yapıyor.
Evet.
Bu tür hava araçlarının ilerisi için bir deniz platformundan uçabilmesi ne durumda? Bir de dünyada böyle konseptler var mı?
Kesinlikle. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle şu konuların çalıştığını biliyoruz. Çünkü deniz kuvvetleri arasında gemiden gemiye nakliyeye baktığımızda yapılan nakliyelerin %90'ına yakının 50 kilogramın altında olduğunu biliyoruz. Doğal olarak mevcut araçlarımız bu konuda oldukça yeterli. Tabii bizim başka kabiliyetlerimiz de var. Daha önce SSB ile geliştirdiğimiz zırhlı aracı entegre drone projemizle beraber hareketli platformlara iniş kabiliyetine sahibiz. Yine Altınay tarafında deniz kuvvetlerimiz için geliştirdiğimiz helikopter yakalama transfer sistemlerimiz var. Doğal olarak örneğin hücum bot, korvet, fırkateyn gibi helikopter pisti olan araçlara da bu sistemlerin entegre edilmesi, böylece hem gemiler arası nakliyatta hem farklı operasyonların icra edilmesi de mümkün olabilecek gibi duruyor.
Şimdi başladığınız bu hikayede taşıma kabiliyeti açısından 130 kilograma yeni modelle birlikte çıktınız.
Evet.
Dünyada nasıl bir gidişat var? Bir bunu sormak istiyorum. Bir de tabii yazın en büyük gündem konularımızdan biri orman yangınları.
Evet.
Gelecekte dronlar, bu tür orman yangınlarıyla ilgili geçmişte sizin yaptığınız projeler de vardı.
Evet.
Buraya bir gidiş dronela, insansız sistemlerle söndürme olabilir.
Şimdi aslına bakarsanız artık dronların kullanımı ile ilgili konseptler hayal gücünüzle sınırlı. Her türlü ihtiyaç anında farklı konulara hizmet etmesi mümkün. Bunlardan bir tanesi doğal afet konusu. Doğal afetlerde yangın, deprem, sel gibi konularla ilgili olarak dronların çeşitli hususlarda yardımcı olması çok mümkün gözüküyor ve bu tip uygulamalar var. Örneğin orman yangınları dediğinizde yanan bölgeler çok büyük ve enerji de çok yüksek olduğu için belki doğrudan yangına müdahale noktasında belli kısıtlar olabilir ama yangının ilk anda tespiti, yangın büyümeden çeşitli faydalı yüklerle gidip bölgeye bırakıp bu yangına müdahale etmek ya da yangın esnasında sıkışan kalan personele destek götürmek ve hatta bunları kurtarmak da mümkün olabilecek. Aslında bu anlamda üzerinde durduğumuz en büyük konulardan bir tanesi bunların yaralı ve acil durumlarda tahliye yapmasını sağlamak. Dünyada bu konseptle ilgili çalışan birkaç firma var ama ürünlerinin gelişmişlik seviyesi şu an bizim gerimizde. Yani şunu iddialı olarak söylemek mümkün. Elektrikli, kargo amaçlı ağır sınıf insansız hava araçlarını teknolojik ve olgunluk seviyesi olarak dünyada lider firmayız. Bugün itibariyle çeşitli projeler yapan firmalar olmakla birlikte envantere giden, gerçek harp ortamında ya da en zorlu koşullarda bu görevleri icra eden başka bir firma olmadı. Bununla hem gurur duyuyoruz ama bu da bir yarış. Bunun üzerine koyarak devam etmemiz gerektiğinin bilincindeyiz.
Önümüzdeki dönemde gerek silahlı kuvvetlerimizin gerek AFAD, Orman Genel Müdürlüğü gibi kurumlarımızın birçok ihtiyacının karşılanması noktasında dronlarla bir konsept oluşturup bunları hayata geçirebileceğimizi değerlendiriyoruz. Yani sadece kargo olarak düşünmemek lazım. Gözlem amaçlı dronlar, haberleşme konusuyla ilgili farklı çözümler, yangın selde insanlara gidip bot göndermek, işte ya can simidi göndermek gibi akla gelebilecek birçok çözümün uygulamaya geçeceğini değerlendiriyoruz.
Çok önemli bir nokta söylediniz. İşler sizin hayallerinize sınırlı diye.
Kesinlikle.
Hayal edin, düşünmek, ihtiyaçları görmek. İşte Ukrayna Savaşı'nda yaşanan drone sistemlerinin iki taraf hem Ukrayna hem Rusya açısından nereye geldiği çok çok önemli bir faktör.
Evet.
Ağır yük dronlarından başladık ama bir de işin FPV ve FPV'lere karşı alınacak önlem tarafı var.
Evet.
Hem drone yapıyorsunuz hem de FPV'leri etkisiz hale getiren sistemler geliştiriyorsunuz.
Evet.
Bu da yeni ürününüz.
Doğru.
Biraz konuşalım üzerine.
Tabii ki. Şimdi bizim hem taarruz hem de savunma tarafına yönelik çeşitli kabiliyetlerimiz var. Aslında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giren ilk FPV dronları DASAL olarak biz geliştirdik ki bu Rusya-Ukrayna Savaşı'nın da öncesindeydi. Yani bu işin geldiğinin ve geleceğinin bir farkındalığı herkeste vardı. Ama bu günümüzde gittikçe artan bir tehdit haline geldi malumunuz. Özellikle elektronik karıştırmaya karşı dayanıklı fiber optik haberleşme sistemine sahip FPV dronları elektronik harp yöntemleriyle bertaraf etmek mümkün değil maalesef bildiğiniz üzere.
Ona bir tane makas. <laughs> En önemlisi.
Evet ama yani o da çok her zaman mümkün değil. Yani her koşulda sürekli bölgeyi gözetlemeniz. Yeni bir ürün geliştirdik. Bunun ismini de Alkara olarak verdik. Bu ürünümüz radar ve yer sensörüyle, yani bu bir termal kamera veya bir görüntüleme birimiyle hedefin tespit edilmesini mütakip otomatik olarak hedefe yönelip tıpkı bir anti füze sistemi gibi, yani bir Hisar ya da bir Petri sistemi gibi bir kesişim noktasını algoritmasıyla hesaplayıp hedefe yaklaşıp son aşamada da terminal faz dediğimiz aşamada üzerinde bulunan kamera ve yapay zeka sistemiyle hedefe görüntülü kilit atıp yanına yaklaşıp patlamak suretiyle hedefi bertaraf ediyor.
Kaç metreye kadar geliyorsunuz yanına?
Bu üzerine koyduğumuz harp başlığının etkili yarıçapı yaklaşık 10 metre. Biz 5 ila 2 metre arası bir mesafenin yeterli olduğunu değerlendiriyoruz. Zaten bunu araç kendisi karar veriyor. Bir hedef kütüphanesi var. Hangi noktada patlaması gerektiğiyle ilgili olarak operatörün üzerindeki yükü minimumda tutmanız lazım. Bu kararı vermek çok kolay bir iş değil. Özellikle FPV dronlar çok hızlı hareket edebildiği için burada da yüksek süratlere ulaşmanız gerekiyor. Burada tamamen yapay zeka ve makine öğrenmesiyle eğittiğimiz araçlarımıza bu görevleri teslim edip uygun mesafede uygun hedefe taarruz için kendisi karar veriyor.
Blast etkisiyle mi karşı tarafı etkisiz hale getiriyor?
Parça tesirli bir mühimmat var üzerinde. Hem patlamanın hem de parça tesirinin etkisiyle hedefi imha etmeye gayret ediyoruz.
Bu da anti-drone sistemlerine farklı bir bakış. En azından tez, antitez içerisinde kendi farklı yaklaşımınızı da sunmuş oluyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yük taşıyan büyük sistemlerden küçük anti drone sistemlerine biraz aslında DASAL'ın neler yaptığını konuşmuş olduk.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız.
Biz teşekkür ederiz.
Yeni ürününüzü de birinci ağızdan duyduk. Envantere girenler, yeni ürünler. Sizlere başarılar, kolaylıklar diliyorum. İyi fuarlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.